Monkie Kid, hikayeler ve maceralar. Monkie Kid, kralın gücü artık ellerinde. Kötüler gelince o karşılar hep Monkie Kid kim gösterir. Asası elinde dostlarıyla işte Monkie Kid.
Monkie Kid, Büyük Duvar Yarışı.
Yılda bir kez bu şehir bir şehirden daha fazlası oluyor. Yılda bir kez bu sokaklar sokaklardan daha fazla oluyor. Bu yıl kazanan kişi sonsuza dek genç olacak.
Bir yaşlanmazlık şeftalisi.
Ya, neyin şeftalisi dedin?
Yaşlanmazlık şeftalilerini nasıl bilmezsin sen?
Sen sahiden kaç yaşındasın acaba, söyler misin?
Hmm.
İzin verin lütfen. Efsanelere göre ulvi diyarlarda yetişen ve nöbetçileri tarafından korunan kutsal bir ağaç tarlası varmış. Birkaç bin yılda bir bu ağaçlar yaşlanmazlık şeftalileri verirlermiş. Tarla sahibinin karşısına çıkmasına rağmen Monkey King hepsini almış ve kendini daima genç kılmış.
Ya, bekle. Monkey King'in yaşlandığını sanıyordum ben.
Pixie, asıl noktayı kaçırıyorsun. Bu yarışı her kim kazanırsa...
Ebediyen genç kalacak. Siz beni dinliyor musunuz orada?
Aa, şeftali hakkında bir şey dedin. Bak, planların oldukça cazip ama sert çekirdekli meyveler umurumda değil.
Şeftaliler çok güçlü.
Meteoroloji istasyonunun güçlü olması gibi mi? Neden sen gitmiyorsun? Hı? Annenle babanın eski bir güç kaynağıyla önemli işleri olduğunu görmüyor musun?
Sana güç verebilirim. Dediğimi yapmalısın. Sana güç vereceğim.
İyi. Siz çukurunuzun içinde kalıp o gizemli güç kaynağınızı kazın. Ben gidip o yarışı kazanacağım ve o şeftaliyi kazandığımda sizinle paylaşmayacağım.
Şapşal çocuk. Ben yarışacak olsaydım onu ezerdim.
Oğlumuzun hırslarını ezmemiz yanlış olur hayatım. Bu çok zalimce. Kötüler için bile. Hmm.
Bu harika. Diğer yarışçıların hiç şansı olmayacak.
Doğru. Pisti avucumun içi gibi biliyorum. Arka sokaklar, ön sokaklar, yan sokaklar, tüm sokaklar. Ben bunun için yaratılmışım resmen.
Evet, yarışı kesinlikle ben kazanacağım.
Dur. Ne? Sen yarışmıyorsun, ben yarışıyorum. Aylardır antrenman yapmamı izliyorsun. Bu senin için sürpriz olmamalı.
Aa, evet, ee, o şeyleri benim için yaptığını sanıyordum.
Ama düşününce evet, bu mantıklı gelmedi.
Nasıl olur da beni... Ah! Beni yenmene imkan yok.
Aa, seni çok fena yenebilirim. Ben teslimatçı çocuğum. Araç kullanmayı çok iyi biliyorum. Bay Tank, kim daha iyi sürücü? May mi ben mi?
Bu rahatsız bir durum oldu.
Of, her neyse. Kesinlikle ben kazanacağım işte.
Nasıl? Yarışmak için araca ihtiyacın olduğunu biliyorsun değil mi?
Aa, <laughs> benim aracım var.
Sürücüler son hazırlıklarını yaparken artık yarışın başlamasına sadece dakikalar kaldı.
Aa, merhaba May. Seni görmemiştim.
Bunu cidden yapacak mısın? Cidden benimle yarışmaya mı çalışacaksın?
Evet, biz de öyle.
Monkey Kid. Biz en kötü düşmanlarınız.
Ve Yin.
Gold ve Silver Demon.
Hiç de bilmiyorsun bile.
Benim Monkey King güçlerim var. Sanırım idare ederim.
Sessiz olabilir misiniz değersizler? Moda girmeye çalışıyorum.
Oh, görünüşe göre son dakikada çekilenler var ve D V K ile Iron Fan de katılmaya karar vermişler.
Evet ve tamamen alakasız olarak biz yeni yorumcularız. Ve işleri renklendirmek için yarış pistini tamamen değiştirdik.
Ne? Bu doğru. İşte başlangıç çizginiz, işte bitiş çizginiz. Oraya istediğiniz gibi gidebilirsiniz.
Yerlerinize.
Bir dakika.
Hazırlanın.
Dur, ne?
Başla!
Üzgünüm tatlım, seninle bitiş çizgisinde buluşuruz.
Evet, bitiş çizgisinde görüşürüz. <laughs>
Gel buraya!
Ve bazı sürücülerin diğerlerinden daha iyi olduğu hemen belli oluverdi. Oh, bu çok keskin bir viraj.
İşte zaferim garantilendi. Sen bu dönüşü asla yapamazsın.
Kimse için dönmem ben.
Oo, kelimenin tam anlamıyla dağın içinden geçiyorlar. Bu cesur bir hareket.
Ve çok hırslı. Sanırım onları dağın diğer tarafında göreceğiz.
Çekil yolumdan erişteci çocuk.
Asla!
Hey, bu adil değil. İşte geliyor Monkey King. Oh, çok şapşalım. O Monkey King güçlerim var. İdare ederim. Aa, bekle. Ben gelmiş geçmiş en iyi yarışçıyım.
Ve bu noktada May'nin kazanamamasının tek yolu sadece havada uçan bir şapşalın yukarıdan üstüne düşmesi olabilir.
Ha?
Aa, dikkat et!
Oh, evet, dediğim gibi bu gerçekten, gerçekten tam bir talihsizlik.
Oh.
Zafer benim değersizler.
Hayır!
M K, ne yaptın sen? Ah, motorum! Ah, senin derdin nedir? Arkadaşım olduğunu sanıyordum.
Peki, kötüydüm. Sadece o şeftali gerçekten istiyordum ve sanırım kendimi kaptırdım. Meyveleri ne kadar sevdiğimi biliyorsun. Ah, ve asla kazanamayacaktım. Yarışçı olan sensin, ben değil. Üzgünüm.
Evet, biliyorum. Ama öf, bir dahaki sefere şapşallık etme, tamam mı?
Tek yapabileceğim denemek. Hah, Red Sun'ın kazanacağına inanamıyorum.
Um, Monkey King güçlerine sahipsin sen sonuçta.
Hı? Oh, evet.
İşte geliyor Monkey King.
Red Son artık lider konumunda.
Şey ve diğer tüm sürücüler yarış dışı kaldığından...
Bu dağ bizim emrimizle birlikte parçalanacak.
Aa tatlım, dağlarla çok kötü bir deneyim yaşadım gerçekten.
Evet, görünüşe göre yarışı Red Son kazanacak. Oh, görünüşe göre May ve M K yarışa geri döndü.
Ve yarış bitti. Meyve M K'yi kazandı. <laughs> Kazandılar, kazandılar.
Erişteci çocuk! Seni dayanılmaz o şeftali benim olmalıydı.
Hah, bu meyveyi asla alamayacaksın.
Ah, ah, he, henüz olgunlaşmamış sanırım.
Ee, bu sadece bir ödül. Gerçekten yaşlanmazlık şeftalisi vermiyorlar bize.
Ne? Ama ama afişte diyor ki...
Afişin üzerinde yazıyor ama.
Resminizi projektörle büyük duvara yansıtarak sonsuza dek burada kalacağınızı söylüyor da. Yani...
Aa, yani şeftali bir metafor muydu? Aa, tamam.
Aa, biliyordum. Kendinizi çok... Değersizler.
Doğru, peki ya gerçek şeftaliler? Onlar nerede?
Bilmiyorum.
Ah, ah çekirdekli meyve. Beni yaşlanmaz kılmasaydı kesin midemi mahvederdi.